Konuğumuz gazeteci arkadaşımız Evrensel Gazetesi yazarı Yusuf Karadaş. Yusuf merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, iyi yayınlar.
İran-İsrail Savaşı'nın Türkiye etkilerini konuşacağız ama önce bir son dakika gelişmesi var. Sen de yakından takip ediyorsun. Ona dönük ilk görüşlerini de almak isterim doğrusu. Kobanê Kumpas davasının gerekçeli kararı bir sene sonra açıklandı. Bir sene sonra açıklaması tam bir hukuk rezaleti ama şimdi istinaf süreci de başlıyor olacak. Özellikle bu çözümün de tartışıldığı bu dönemde bu ne anlama geliyor? Sen nasıl değerlendirirsin bu kararın açıklanmasını nasıl yorumlamak gerekir?
Karardan önce şunu söylemek lazım. Kobani davası, kumpas davası diye ifade ediyoruz ama sadece bir kumpas davası değil. Aslında Türkiye'de siyasetin iktidarın istediği yargı eliyle düzenlenmesi, yargı eliyle dizayn edilmesi politikasının çok kritik bir aşamasını ifade ediyordu. Hepimiz hatırlarız. Aslında bu davanın açılması bile Ankara Cumhuriyet Başsavcısının Erdoğan'la görüşmesinden sonra başlamıştı. Yani siyasi talimatla başlamış bir davaydı ve aslında bu davayı bugün işte İmamoğlu ve CHP'li belediyelere gelinceye kadar devam eden yargının, siyasetin dizayn edilmesinin aracı haline getirilmesinin çok kritik bir kavşağı, bir aşaması olarak değerlendirmek gerekiyor. Yani Kobani davası bunun karşısında bu yargının siyasetin bir parçası, siyaseti dizayn etmesinin bir aracı olarak kullanılması süreciyle bağlantılı olarak bu gerekçeli karardan sonra bu davanın nasıl sonuçlanacağı, yani hangi kararın ortaya çıkacağı bundan sonra aslında gidişatı da belirliyor. Hem Kürt sorunundaki işte Öcalan'la iktidar arasındaki görüşme süreci bakımından hem de ülkedeki genel olarak demokratik talepler, yargının bu biçimde siyasetin bir aracı haline dönüştürülmesinden kurtarılması mücadelesi bakımından da önemli bir aşama olduğunu düşünüyorum ki biz de ifade ettin. DTK dosyası, HDK dosyası, işte İmamoğlu'na kadar giden davaların hepsi aslında bir zincirin halkaları olarak bir biçimde gitti. Kobani davası, Kumpas davası bunların önemli kavşaklarından biriydi. Yani o dava bize şeyi gösterdi. İktidar dedi ki ben yargıyı bundan sonra siyaseti kendi ihtiyaçlarıma göre dizayn etmek için kullanacağım. Dolayısıyla o sadece kendinden menkul, kendine has bir dava değil. Ülkedeki siyasal iklimin hangi yöne evrileceğini görmek bakımından da bu kararın kendisi aslında iktidarın çok da mesafe kat etmediği ya da işte mevcut durduğu yerden çok farklı bir noktaya gitmediğini ortaya koyuyor. Çünkü bu kararlar Siyasetin emriyle hem davanın kendi açılma süreci hem verilen cezalar bunun devamı olarak gündeme geldi. Yani bağımsız bir yargı süreçleri olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin, işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aldığı kararlara rağmen süren süreçler olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu kararın kendisi gidişat konusunda da aslında ciddi soru işaretleri yaratıyor diye düşünüyorum. Bundan sonrası, yani bu kararın kendisine karşı ortaya konacak tutum, bundan sonrasının nasıl ilerleyeceği bakımından da bizim için bence yol gösterici noktalardan, konulardan biri olacak diye düşünüyorum.
Peki, Trump ateşkes ilan etti İsrail ile İran arasında. Bu ateşkes görünürde sürüyor. Kafalar da karışık ama sen bunu nasıl yorumlarsın? Trump'ın ateşkes ilan etmesi ve bir anlamda da sinkaflı sözcüklerle her iki tarafa da ağır sözler söylemesi nasıl yorumlanmalı?
Şimdi Trump'ın aslında ateşkesi ya da barışı ağzına aldığı dönemler kendi dayattığı politikanın kabulüyle bağlantılı süreçler. Yani Trump ateşkes deyince herkese yani bu sürecin gerçekten barışçıl bir çözüme evrilmesinden bahsetmiyor. Yeni koşullarda kendi dayattığı politikanın kabulü için bir ara dönem olarak görüyor bunu. Yani şöyle görebiliriz. Trump aslında, yani daha doğrusu ABD İsrail saldırısının devamını kendisi gerçekleştirdi. Yani ABD bu saldırının ve saldırganlığının dışında değil. Yani ABD'nin doğrudan saldırmadığı koşullarda bile İsrail'in ABD'ye rağmen böyle bir saldırı gerçekleştirmeyeceğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Yani ABD'nin ciddi desteği olmadan. Ama bugünkü ateşkes açıklaması İran'ı yeni koşullarda masaya oturmaya zorlamakla bağlantılı. Yani bizim gücümüzü gördün, seni ciddi biçimde yıpratabiliriz. Biz rejimi devirmek noktasında bir adım atmadık ama bunu da yapabiliriz. Dolayısıyla bizim dayattığımız koşulları kabul et açıklamasıdır bu. Zaman zaman Netanyahu'ya sert çıkması aslında esasın, yani kötü olan Netanyahu'nun bu politika, ABD'nin Orta Doğu dizayn politikası bakımından zaman zaman öyle kötü roller üstlenmiş olması, onun İsrail'in ortaya koyduğu politikanın aslında ABD politikasının bir parçası olarak işlev gördüğünü, İran'ı ABD koşullarını kabul etmeye zorlamanın bir parçası olarak bu sürecin işlediğini ortadan kaldırmıyor. Dolayısıyla bence Trump'ın son açıklamaları İran'a da, yani İsrail'e dur derken asıl olarak İran'a bak, İsrail'i zor tutuyorum. Yani bu koşulları kabul etmezsen senin için çok daha kötü olur mesajıdır. Yani çünkü Trump bugüne kadar barıştan bahsettiği her yerde kendi dayattığı temelde bir barış. Yani barış dediğin uzlaşmayla olur ama bir uzlaşma değil. Benim ortaya koyduğum programı, talepleri kabul edersen barış olur diyen bir Trump gerçekliği var. Dolayısıyla bu geçici ateşkesin uzun vadede sorunu çözmeyeceğini düşünüyorum. Yani mevcut dengeye baktığımızda İki tarafın da çatışmaları derinleştirmeyi göze alamadığı, çünkü daha yıpratıcı sonuçları bugün için en azından göze alamadığı bir tablo var. Dolayısıyla Trump ateşkes ilanıyla İran'ı yeniden masaya istediği koşullarda oturmaya zorlamaya çalışacak. Bunun sonuçlarına göre bundan sonra hangi hamlelerin, hangi adımların geleceğini göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet, savaş aynı zamanda medya savaşı olarak da sürüyordu. Savaşırken de medyalar birçok farklı dezinformatif bilgileri paylaşıyordu. Şimdi İran ve İsrail medyasına baktığınızda İran biz kazandık diyor, İsrail biz kazandık diyor, ABD de biz kazandık diyor. Nedir burada kazanan kaybeden meselesi var mı yoksa başka bir şey mi söz konusu?
Şimdi tabii ki propaganda savaşın her zaman önemli araçlarından, unsurlarından biridir. Yani her güç bir savaşta kendisinin kazandığı. Çünkü asıl savaş yürütürken kendini güçlendirmek, kendi kamuoyunu kazanmak, kamuoyunun desteğini almak hedefi var aynı zamanda. Bir boyutu bizim Erdoğan'ın iç cepheyi güçlendirme diye tarif ettiği, aslında kendi kamuoyunu yedeklemek gibi bir hedefi de var. Şimdi şöyle bir genel tablo söyleyebiliriz. Yani 2023 7 Ekim'inden bugüne kadar İsrail'in vurduğu darbelerin, yani Hamas'tan başlayarak Gazze'deki işgal, katliamlar, Lübnan Hizbullah'ına vurulan darbeler, Suriye rejiminin düşmesi ve bugün İran'ın doğrudan hedef alınır hale gelmesi meselesine bakınca ABD İsrail'in bölgesel dizaynda İran'a ve aslında arkasında NATO zirvesine bakınca arkasındaki güçlerin adı telaffuz edilmişti. Kimdi? Rusya ve Çin'den bahsediliyordu. NATO silahlanırken onlara işaret ediyordu. Bunlar İran'ın arkasındaki güçler olarak da aslında bu savaşın bir parçası olarak değerlendirilebilir ama bu saldırılar, yani ABD ve İsrail'in vurucu güç olarak öne çıktığı bu süreçte İran'ın belli oranda vekil güçleri darbe yedi, Suriye rejimi düştü ve İran'ı daha fazla zayıflatmak ve bu koşullarda bir teslimiyete zorlamak yönünde bir süreç işliyordu. İsrail'in 13 Haziran'da yanılmıyorsam saldırı, işte gecesi yaptığı saldırıda 200 uçak kullanması İran için ciddi bir istihbarat ve hava gücü bakımından zafiyet işaretiydi. Bu doğru. Yani İsrail bir yönüyle İran'ı bu hava saldırılarıyla yıprattı. Ama İran füzelerinin de ciddi bir biçimde İsrail'e düşmesinin, yani onların özellikle o sürecin İsrail için yıpratıcı sonuçlar ortaya çıkardığı, İsrail toplumunda Netanyahu'nun politikası karşısında hoşnutsuzluğu ürettiği ortaya çıkmıştı ki demir kubbe aşılmaz denilen işte hava savunma sistemi İsrail'in süpersonik füzelerle %60-65'lere kadar resmi açıklamalara göre savunma kabiliyeti o düzeye düşmüş bir durumdaydı. İsrail küçük bir ülke, dolayısıyla İran'ın fırlattığı füzeler İsrail halkı için ciddi bir tedirginlik yaratıyordu. Yani uzun vadede bu savaşın devam etmesi İsrail içinde Netanyahu'ya karşı, yani bu savaşın başında kendini bir kahraman gibi pazarlamaya çalışan Netanyahu'ya karşı tepkiyi de arttırma potansiyeli taşıyordu. Yani aslında herkes savaşın derinleşmesinin riskini göze alamadığı için bir yerde bu geçici ateşkese uzlaşmak zorunda kaldı. ABD içinde söyledim, Trump da İran'ı vurduktan sonra İran'ı yeni koşullarda uzlaşmaya zorlamak için bunu kullanmak için bir geçici süreç işletmeye çalışıyor. Dolayısıyla herkes ben kazandım, benim söylediğim oldu, benim gücüm ortaya çıktı diye bir propaganda yürütüyor. Ama toplam olarak hiçbir gücün tamamen etkisizleşmediği, yani denklemin tamamen değişmediği bir tablo var ortada. Yani bugünkü koşullarda eğer yeni bir tablo, yeni bir gelişme ortaya çıkmazsa bu geçici uzlaşma yeni çatışmalara aslında ya da yeni gerilimlere gebedir diyebiliriz. Çünkü ortada hiç kimsenin aslında İran dayatmaları kabul etmiyor. Diyor ki ben işte nükleer alandaki araştırmalarımı, nükleer enerji alanındaki işte faaliyetlerimi sürdüreceğim diyor. Aslında nükleer konusu da sadece sorunun bir parçası.
Aslında bir Pentagon raporu da bu arada sızdı Amerikan basınına. Trump'ın iddia ettiği gibi İran'ın nükleer kapasitesi tamamen yok olmadı. İran nükleer kapasitesini halen koruduğu da yazıldı, çizildi. O nükleer kapasiteye ilişkin durum da bir savaş politikası mıydı yoksa başka bir şey mi?
Şöyle iki boyutlu bir tarafı şöyle, tabii ki İran'ın en azından uranyum zenginleştirme konusunda belli bir bilim, yani kendi bilimsel altyapısı noktasında belli bir seviyeye geldiğini söyleyebiliriz. Yani İran yediği darbeleri bile açıklarken ne diyor? Diyor ki işte yani bizim programın işleyişi bakımından şu kadar aylık bir gecikmeden bahsediyor. Yani belli bir noktada bir gecikmeden bahsediyor. Ama bu faaliyetleri yeniden sürdürebilme kapasitesinin durduğunu ifade ediyor. Pentagon raporu da aslında bir yanı şöyle, yani Trump'ın biz yok ettik, bitirdik açıklaması karşısında hayır, daha bu potansiyel devam ediyor ama arka planında da tabii şöyle bir sonuç da çıkartabiliriz. Yani Pentagon'un raporu İran'a yönelik yeni saldırılar için de bir zemin yaratmak üzere bir işlev de görebilir uzun vadede. Yani bu İran'ın bu kabiliyeti devam ediyor. Dolayısıyla tehdit devam ediyor. Bunun için yeniden İran'ı hedef alan ve İran'ı vuran bir politikaya alan açmak gerekir biçimde.
Evet,
Yani bu pazarlıkların devamı söylediğim işte istenen sonucun çıkmamasına bağlı olarak Pentagon raporu yeni saldırıların gerekçesi haline de dönüşebilir. Yani iki yönlü bir şey var. Trump'ın Pentagon'a da tepkisi bir yanıyla işte burada gösterdiği tepki. Yani söylediğim gibi işte bir yanı işte propagandayla ilgili bir boyutu ama bu propagandanın bir tarafında ne var? Ben İran'a ciddi darbe vurdum. İran artık benim dayattığım koşulları kabul etmek zorunda. Şu an Trump'ın ön siyaseti bu. Ama bunu yapamadığı yerde o rapor İran'ı yeniden vurmak için de bir gerekçe haline gelebilir. Yani bu çok öyle Trump'ın siyasetini değiştirmesi çok da öyle zor bir şey değil.
dönüşecek diyor.
Biz bunu ülkedeki liderimizden biliyoruz. Yani daha çok tek adamın öne çıktığı bir siyasi denklemde bugün söylediğinin tersini yapması, nasıl ki İran'ı vurmayacağı açıklamasını yaparken İran'ı vurduysa Trump, yarın başka sonuçlar ortaya çıkabilir bu açıklamalar bakımından.
Peki. Türkiye'den bahsetmişken, Erdoğan'dan bahsetmişken onu da konuşalım istiyorum. Erdoğan NATO zirvesinde Trump'la da bir araya geldi. Ayrıntıları da kısmen basına yansıdı. Erdoğan'ın talepleri olmuş Trump'tan ama Trump'ın ne dediği doğrusu pek bilinmiyor. Ayaküstü de konuşmuşlar, çok ayrıntılı da değil ama sonuçta bir şekliyle talepleri var. Bu görüşmede konuşulanların veya basına yansıyan boyutuyla konuşulanları nasıl değerlendirmek lazım? Çünkü Erdoğan açık bir şekilde hiçbir politik değişikliğe yer vermeden tekrar savaş aygıtlarında, savunma sanayinde işbirliği istemiş ve diğer taraftan da ABD'nin KSD'ye dönük desteğinin bitirilmesini bir kez daha talep etmiş Trump'tan.
Öyle bir yandan Erdoğan'ın Trump'ın ikinci dönemine dair çok ciddi beklentisi vardı. Aslında ABD seçimleri döneminde de bu beklenti iktidar ve medyası tarafından ortaya konuyordu. Daha sonra da Erdoğan yani Trump'ın kazanmasından büyük memnuniyet duyduğunu ortaya koydu. Aynı şekilde Trump da Erdoğan'ı dostu olarak gördüğünü, Erdoğan'la işbirliği yapmaktan, beraber çalışmaktan mutluluk duyduğunu defalarca söyledi ve bunun somutluk kazandığı ilk alan neresiydi? İşte Suriye'de Esad rejiminin, Baas rejiminin devrilmesi oldu. Burada Erdoğan'a bu konudaki rolü dolayısıyla çok ciddi övgüler yaptı Trump. Şimdi şöyle bakarsak Erdoğan iktidarının mevcut bölgesel denklemde ABD eksenine daha fazla bağlanma, ABD ile işbirliği üzerinden bölgede pozisyon kazanmaya çalıştığı bir siyaset var. Bu noktada Trump'ı ikna etmeye çalışıyor Erdoğan. İşte hem askeri işbirliği hem ticaret hacminin 100 milyar dolara çıkartılması gibi hedefleri ortaya koyarak bunu ifade ediyor. Suriye sahasında tabii özellikle İsrail'le rekabet halinde çeşitli noktalarda Türkiye, bölgede sadece Suriye'de değil aslında. Bu bağlamda SDG'nin gücünün sınırlanmasını istiyor. Çünkü şunu biliyoruz, özellikle Türkiye'deki Erdoğan iktidarı bölgesel dizayn siyaseti bakımından Kürtlerin orada bir güç olarak varlığını korumasının, özellikle Suriye'de SDG'nin orduya işte bütün olarak, yani öyle şeyin deyimiyle parçalanmadan, dağıtılmadan bütün olarak katılmasının kendisi için risk olarak gördüğünü söylüyor ve bu riski bir olarak nereye bağlıyor? Diyor ki işte İsrail bunlarla işbirliği yapabilir biçiminde bir noktaya da bağlıyor. Yani aslında Erdoğan iktidarı bölgede ABD ile daha yakından çalışmaya çalışıyor. Biz bunu Suriye'den sonra aslında İran sahasında da gördük.
İran meselesinde şimdi İsrail'e çok sert açıklamalar yapılıyor ama bu politikanın bir tarafı sadece İsrail'i teşvik eden değil. Doğrudan saldıran taraflardan biri yine ABD'ydi. ABD'ye yönelik tek bir laf söylenmedi. Sadece endişe duyuyoruz açıklaması geldi Dışişleri Bakanlığı'ndan.
Evet.
İşte ya da işte ABD'nin İran'ı vurmasından hemen sonra Erdoğan Trump'la yan yana fotoğraf vermeyi çok büyük bir sanki başarıymış gibi Türk medyası işte gördüğünüz gibi Trump'ın yanında Erdoğan, Türkiye güçlü, liderliğimiz güçlü biçiminde bir propaganda aracı haline getiriyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bugünkü pozisyonuna bakarsak bölgede ABD ile işbirliği, ABD'nin kendisine açtığı alanla sınırlı bir yerde gitmeye çalışıyor. Bunun için de her şeyi denemeye, pazarlık konusu haline getirmeye açık bir yerde duruyor.
Hazır.
Yani böyle bir politika ortada duruyor. NATO üsleri kullanılıyor bir yanıyla söylediğim bu süreç bakımından ve Erdoğan iktidarı özellikle İran'ı sınırlama konusunda geçmişte Irak başta olmak üzere ya da Haşdi Şabi'nin işte İran yanlısı güçlerin gücünün sınırlanması konusunda ABD'ye açıktan bu rolü ben üstlenebilirim diyor zaten. O konuda aslında İran'ı dengeleme noktasında sadece İsrail yok. İsrail yapacağı şeyi ben de yaparım diyor. Böyle bir pazarlığın içinde de bulunuyor. Dolayısıyla buradaki pazarlıklar yani şu bir gerçek elbette ki Türkiye önemli bir bölge ülkesi, güçlü bir bölge ülkesi ve ABD de böyle güçlü bir NATO ülkesini olabildiğince kendi eksenine, kendi politik çıkarına yedekleyecek bir siyasete getirmeye çalışıyor. Yani öyle çok kaba bir şekilde bir Erdoğan'ı reddeden ya da taleplerini görmezden gelen bir siyaset.
Bu siyaset Türkiye-İsrail krizini de sona erdirir mi? Çünkü görünürde Türkiye ile İsrail arasında ciddi bir sürtüşme var. Alttan alta başka şeyler yapılsa bile bu görünür sürtüşmeyi de ortadan kaldırır mı?
İşte şöyle bir şey aslında az önce söylüyordum. Bana sorarsanız Türkiye ve İsrail bölgede rekabet halinde ama ikisi de ABD ekseninde. Bu nasıl bir denklem? Mesela basit bir adım adım ilerlersek Suriye rejiminin düşmesinde kazananlar kimdi? ABD, İsrail başta olmak üzere. Öte yandan da Erdoğan iktidarı vardı. Ve Erdoğan iktidarının burada rol oynaması İsrail'e bugün doğrudan İran'ı vurabilecek bir alan, bir müdahale kapısı açmış oldu. Yani Suriye'nin artık ayak direyemez hale geldiği bir tabloda İsrail doğrudan İran'ı hedef alabilir noktaya gelmiş oldu. Yani Türkiye ve İsrail bölgenin dizaynında birbirlerinden rol kapmaya, bir alan kazanmaya çalışıyorlar. Bu rekabeti Suriye'de çok açık olarak gördük. Türkiye'nin elde etmeye çalıştığı üsler vardı. İsrail'in elde ettiği üsler vardı ve böyle bir rekabet vardı. ABD için Türkiye ve İsrail doğrudan çatışma noktasına gelmediği müddetçe bu rekabet aslında işlevsel. Yani ABD'nin işine geliyor. İki tane ortağı İran'ın gücünü sınırlamak, bölgede işte kendi etkilerini arttırmak için rol kapmaya çalışıyorlar. İkisinin de güç kazanması bu sahada aslında ABD'nin işine yarıyor. Çünkü ikisi de ABD ekseninin dışında Tutum almıyorlar ya da daha doğrusu ABD dur dediği yerde büyük oranda buna uyacak bir yerde duruyorlar iki güçte. Ya dolayısıyla bu rekabet bir yanı danışıklı dövüş demeyeyim ama yani kontrollü bir rekabet ABD bakımından çok büyük bir problem değil. Türkiye ve İsrail doğrudan bir çatışma noktasına gelmediğimde ki bence bugün öyle bir tehdit gözükmüyor. Türkiye'de her ne kadar bundan bahsedilse de böyle bir tehdit gözükmüyor. Türkiye işte az önce söylediğim gibi Esad rejiminin devrilmesinde oynadığı rolle en çok İsrail'e hizmet etti. İran'ı zayıflattı. İran karşısında İsrail'in bölgesel pozisyonunu güçlendirici bir rol oynadı. Hedefi buydu ya da değildi meselesinden bağımsız olarak, objektif olarak böyle bir sonuç ortaya çıktı bu müdahale politikasından sonra.
Türkiye bu yanlış politikasıyla, eğer yanlışı tırnak içerisinde kullanıyorum, sonuç itibariyle göreceli bir durumdur. Sırada biz varız noktasındaki politikasını nasıl değerlendirmek gerekir? Zamanımız da çok kısaldı. Mümkünse birkaç cümleyle söylersen, yani Türkiye habire sırada biz varız diyor bugünlerde birileri. Bu gerçekçi mi gerçekten?
Şimdi ABD ve İsrail'in başını çektiği bir dizayn siyasetinden bahsediyoruz. Türkiye NATO içinde bu role şöyle ya da böyle katılan bir ülke pozisyonda duruyor. İşte ABD'ye, Trump'a tek laf söylemeyen bir Erdoğan gerçekliği var. Bu yeni dizayn siyasetinde Esad rejiminin düşmesini sağlayarak ya da onunla oynadığı rolle bu güçlere en fazla desteği sağlayan ülkelerden biri pozisyonda Türkiye. Dolayısıyla Türkiye'nin bugün tehdit altında olduğu propagandası sadece aslında İsrail ile Türkiye'de kimin bölgede daha etkin olabileceği rekabetinden sınırlıdır. Yani bir çatışma ve rekabet değil, ABD ekseninde kimin daha çok rol kapacağı, daha çok pay elde edeceğine dair bir şeydir.
Evet.
Ama Erdoğan iktidarı bunu iç politikada kendi iç cephesini güçlendirme, tehdit altındayız, iktidarı desteklemek zorundasınız, bizim işte SİHA'larımız, askeri gücümüz çok. Yani Erdoğan bunu iç politikada halkı kendisine yedeklemek, kendisine tepki duyan halk güçlerini yeniden kendi iktidarı etrafında toparlamak için, güç devşirmek için kullanmaya çalışıyor.
Kullanıyor.
Doğrusu tehditten çok bu tehdit vurgusunun iktidar tarafından kullanılması gerçekliği olduğunu düşünüyorum.
Peki. Çok teşekkürler Yusuf Karadaş. Zaman ayırdı, yayınımıza katıldı. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar iyi yayınlar, selamlar.